Evet, merhaba. Şimdi yazım kurallarına bir giriş yapacağız bu derste, tamam mı? Nelere bakacağız? Ses bilgisiyle ilgili yazım kurallarına, büyük harflerin kullanımına, yazımı çok karıştırılan kelimeler, sayıların yazımı, bileşik kelimelerin yazımı ve kısaltmaların yazımına göz atacağız. Bunları bir videoda değil, her birini ayrı birer videoda işleyeceğiz. Tamam mı? Siz de mutlaka lütfen bu videoları izleyin. Çünkü okulda değiliz, birlikte değiliz. Ben sizi özlüyorum, siz özlediniz biliyorum. Ancak burada buluşabiliyoruz. Lütfen bu fırsatları değerlendirin. Sorularınız olursa mutlaka bana gönderin. Tamam mı? Peki başlayalım hadi. Ses bilgisiyle ilgili yazım kuralları. Kalınlık incelik uyumu. Nedir bu? Kalınlık incelik uyumu, büyük ünlü uyumu değil mi? Yol, bozulan araba, tamirci götürdük. Yukarıdaki cümlede bazı kelimelerin sonlarında bırakılan boşluklara sırasıyla D, I, E eklerini hiçbir değişikliğe uğratmadan ekleyip yazalım. Yol D, bozulan araba I, tamirci I, D, E diye yazamayız değil mi? Bir anlamda bir bozukluk olur. Şimdi biz bu D, I ve E ekini ünlü uyumuna uyarak, kendinden önceki kelimenin ünlülerine uydurarak yazmak zorundayız. Biz buna kalınlık, incelik uyumu diyoruz. Ne deriz yani? Yolda demeyiz, yolda deriz. Arabayı demeyiz, arabayı deriz. Buraya bir kaynaştırma sesi getiririz. Sonra ne deriz? Tamirciye deriz, değil mi? İşte biz buna büyük ünlü uyumu, kalınlık, incelik uyumu diyoruz. Bazı ekler ise hiçbir şekilde değişmez. Nedir bunlar? Yor, leyin, ken, imtrak, daş eki de var. Buraya almamış. Bu seslerin de hiçbir zaman değişmediğini biliyoruz. Tamam mı? Şimdi asıl duruma gelelim. Ses değişikliklerinin yazımında. Mesela burada sertleşme, benzeşme olayı var. Sokakta şeklinde yazmayız. Ne deriz? Sokakta deriz. Aslında ekin aslı da'dır. D, da ekidir. Ama bu D eki sertleşerek T'ye dönüşür. Değil mi? Çünkü sondaki sert sessiz. Sonra anlattı demeyiz. Anlattı deriz. Anlattı dersek hata yapmış oluruz. Yumuşamada da aynı şekilde. Gömlektir aslında kelimenin kökü. İ eki onu yumuşatır. Gömleğimi deriz. Ağaç, ağaçı demeyiz. Ağacı deriz. Ç yumuşayıp C'ye dönüşür. Ünlü düşmesi de yine bir yazım hatası sebebi olabilir. Nedir? Burunuma demeyiz, burnuma deriz. Buradaki U düşer. Omuzu demeyiz, omzu deriz. Değil mi? Aslında kelime omuzdur. Bu U eki orta hecedeki dar ünlüyü düşürür. Bu da omzu şeklinde yazılır. Hemen şu soruya da bakalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses değişikliği gösterilmediği için yazım yanlışı oluşmuştur? Bunlar zaten hepimizin bildiği gerçeklerdi. İstediği zaman bizden yardım isteyebileceğini söyledim. Gürültü yüzünden oradan erken ayrıldım. Ayrıldım. Heyecandan iyi bildiği soruları bile yapamamış. Gördüğünüz gibi ayırmak, ayrılmak şeklinde yazıldığında, ayırmak sözcüğü gıl yapım ekini aldığında orta hecedeki bu dar ünlü ı düşer. Ayrıldım şeklinde yazılmalıdır. O zaman doğru cevap C'dir. Tamam mı gençler? Peki. Şimdi etkinliği de diğer videoda gösterelim. Hadi bakalım.